Let's join ideas. Haydi fikirleri birleştirelim.
With little words.
Küçük kelimelerle. I stayed home because it rained. Evde kaldım çünkü yağmur yağdı.
She laughed although she was sad.
Gülümsedi üzgün olmasına rağmen. He sung while he walked.
Şarkı söyledi yürürken.
They danced although they were tired.
Dans ettiler yorgun olmalarına rağmen. Because, although and while they help us say.
And where while
Söylememize yardım eder. Why or when, neden ya da ne zaman.
Or in what way Subordinating words, That link the clause, cümleyi bağlayan.
Ya da nasıl. Bağlacıklar. To another idea, başka bir fikre.
With proper cause.
Uygun bir sebep ile.
He stayed up because he was scared.
Uyanıktı çünkü korkmuştu.
Although it's cold, we play outside.
Soğuk olmasına rağmen dışarıda oynarız.
While I cook, you clean.
Ben yemek yaparken sen temizlersin.
She smiles although she's shy.
Gülümsüyor utangaç olmasına rağmen. Because, although and while
And while I
help us say. Söylememize yardım eder. Why or when, neden ya da ne zaman.
Or in what way ya da nasıl.
Subordinating words, bağlacıklar.
That link the clause, cümleyi bağlayan.
To another idea, başka bir fikre.
With proper cause.
Uygun bir sebep ile. Use them right.
Doğru kullan.
Don't be afraid,
Korkma. They make your meaning, anlamı daha net yapar. Perfectly made, mükemmel hale getirir.
Because I'm tired,
I'll rest.
Yorgun olduğum için dinleneceğim.
Although it's late,
I'll do my best.
Geç olsa da elimden geleni yapacağım.
While you read, Sen okurken ben çizeceğim.
I will draw.
Let's use these words. Haydi bu kelimeleri kullanalım.
With every law,
Her kuralıyla. Because, although,
While, because, although.
Because, although,
While, now they're yours.
Artık onlar senin.